Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün İngiltere'deki ellinci günüm. Buraya nanny olarak gelmiştim ve artık yasal yükümlülüklerim neler, işe nasıl başlayabilirim bunları anlatmak adına kalktım, salı günü Londra'ya gittim. Londra'da bir Türk muhasebeciyle görüştüm ve Türk muhasebeci bana yapmam gerekenleri söyledi. Dedi ki önce National Insurance Number adlı numarayı alman gerekiyor. Bu numara arkadaşlar ulusal e, sigorta numarası diye de e, tercüme edebiliriz. Bu sigorta numarasını almadan burada H M R C adı verilen Gümrük ve Gelir İdaresi Başkanlığı'na başvuramıyorsun. Ama şu anda bir sıkıntı var. Covid on dokuz sebebiyle e, National Insurance Number adı verdiğimiz sigorta numarasını alamıyoruz. Çünkü alabileceğimiz job center'lar kapalı. Bu job center'lar e, Ankara Anlaşması ile gelen insanlarla yüz yüze iletişim kuruyorlar ve bir süre sonra da ev adresinize sigorta numaranızı postalıyorlar. Job center'lar kapalı olduğu için bizleri yüz yüzeye alamıyorlar. O yüzden de şu an bu numara e, benim gibi sonradan gelen, Covid döneminde gelen hiçbir arkadaşta mevcut değil. Sadece sizlere bağlı olarak gelen dependent'ınız, işte eşiniz olur, çocuğunuz olur, tabii on sekiz yaşından büyükse, onlar National Insurance Number'a online bir şekilde başvuruyorlar, formu dolduruyorlar ve bir süre sonra ikamet ettiğiniz adrese onların e, sigorta numarası postalanıyor. Bir tek e, buraya self-employed olarak gelen bizler için problem çıkıyor. Ama e, muhasebeci bana söyledi ki Kasım ayının başında İngiliz hükümeti şöyle bir karar almış. E, National Insurance numarası olmayan e, kişiler de vergi dilimine girecek, yani vergi ödeyebilecekler, vergi kaydı yapılabilecek. Onlar şu an işlerini kurabilirler. E, tabiri caizse işletmelerini açabilirler, şirketlerini kurabilirler ve iş yapmaya, fatura kesmeye başlayabilirler. E, Nisan ayı geldiğinde de vergilerini ödeyebilirler diye bir açıklamada bulunmuşlar. O yüzden şu anda muhasebeci e, National Insurance numaram olmadan benim adıma H M R C'ye başvuru yapacak, yani Gelir e, ve Gümrük Gümrük ve Gelir İdaresi Başkanlığı'na kaydımı yapacak, vergi kaydımı yapacak. Ben iş yapabildiğim takdirde fatura keseceğim ve bir yılın sonrasında da kestiğim faturalarla, işte yaptığım reklam hizmetiyle, bastırdığım kart vizitle e, bunların hepsini toplayacağım ve muhasebecime götüreceğim. O da o bir yılın sonunda tekrardan benim vizemin uzatılması için başvuracak. Tabii ne zaman job center'lar açılır, ne zaman National Insurance Number, e, Number'a kavuşuruz bunu bilemiyorum açıkçası. Peki ben bunları öğrendikten sonra ne yapacağım? Size bunlardan bahsedeyim. Şimdi muhasebeciyle bu konuda anlaştık. Muhasebeciye dedim ki evet ben sizinle çalışacağım. Ee, yıllık belli bir ücretini söyledi muhasebeci bana ve ben her ay belli bir ücret karşılığında ödememi gerçekleştireceğim.
O da e, önümüzdeki hafta içi benim vergi kaydımı yapır, yapacak H M R C'ye. Dolayısıyla artık ben yasal olarak işletmemi açmış görüneceğim. Ama tabii ki Covid dolayısıyla hemen iş yapamıyorum. Zaten İngilizce de bilmiyorum. Bu süreçte ne yapacağım? Bana bir takım önerilerde bulundu. Ee, küçük el ilanları bastırabilirsin dedi ve muhakkak kartvizit bastırmamı istedi. Ee, işte sayısı bize kalmış şekilde yüz olur, yüz elli olur, belki elli adet olur. Bunlar burada çok maliyetli şeyler değilmiş arkadaşlar. Henüz bunun araştırmasına girmedim. Bunları bastırıp ben naçizane işte eczaneye bırakacağım. Ne de olsa çocuk bakıcılığı olduğu için eczaneye bırakacağım. İşte e, buradaki süpermarketlere bırakacağım. Çünkü Birmingham'dayım ve Türklerle bir iletişimim yok. Hani bu anlamda bir çevrem yok. Yalnız başıma olduğum için ne kadar ne yapabilirsem. İşte e, bastırdığım el ilanların bir kısmını aynı Türkiye'deki gibi insanlara böyle elden e, bırakacağım. Böylelikle biraz tanınmaya çalışacağım. İşte belki kısa vadede de olsa birkaç saatliğine çocuğunu bir yere bırakacak olan insanlara bu anlamda yardımım dokunur e, diyerekten böyle yavaş yavaş beni tercih ederler düşüncesiyle e, yoluma başlayacağım. Sonrası Allah kerim diyorum. E, bu arada burada e, haberlerde de muhakkak izlemişsinizdir. Restoranlar ve kafeler kapatıldı. Eşim bir restoranda çalışıyordu <laughs> iki haftadır. Artık o da evde. E, Evet, gün geçtikçe daha iyiye gideceğimize sanki daha kötüye gidiyor gibi bir izlenimimiz var. Moralimizi, motivasyonumuzu düşürmemeye çalışıyoruz. Ee, ama bakalım. Dediğim gibi daha sonra ben bu YouTube'u izlediğimde, YouTube kanalındaki bu videoları izlediğimde bak neler yaşamışım deyip inşallah benim de suratımda tatlı bir tebessüm olur. Ama şu an gülmekten ziyade biraz e, ağlamıyoruz ama <laughs> ağlayacak raddeye geldiğimiz noktalarda oluyor. Ama şimdilik ben e, ilerleyen günlerde kartvizit bastıracağım, el ilanı bastıracağım ee, ve buranın yerli bir dergisidir, bir yayın e, kuruluşudur. Onlara da bir ilan vermem gerekiyor. E, bu arada şirketimin, yani şirket diyorum ama işletmemin adı e, belli. İşte Alize Childcare and Tutoring diye açacağım. E, çünkü bu ismi beğenmiştim, kendim bulmuştum. Sonrasında da arkadaşlar tabii ben e, muhasebeci bana şu soruyu da sordu. Sole trader olarak mı yoluna devam edeceksin yoksa limited şirket kurmayı mı planlıyorsun diye sordu. Ben dedim ki yani ikisi arasındaki fark ne, fayda ne, artısı eksisi nedir bilmiyorum dedim. O da şöyle anlattı. Limited şirket çok ortaklı bir e, yapıymış. Böylelikle hem muhasebeciye ödeyeceğim ücret artıyor hem de çok ortaklı olduğu için onun bir takım daha yasal durumları varmış. E, ama sole trader kendi işini yapacaksın. Yani kendi işinin patronu olacaksın ve muhasebeciye Ödeyeceğin, ödeyeceğin meblağ da bu anlamda biraz daha az oluyor. Ben zaten böyle çoklu şeylerden <laughs> hep korktuğum için zaten limited şirket olmayı hiç düşünmemiştim. Sole trader olarak yoluma devam edebileceğimi söyledim. Böylelikle artık ben burada bir self-employed'um, yani kendi işimi kuracağım ve sole trader olarak kendi işletmemin başında bir çalışan olarak yoluma devam edeceğim. Bana şöyle bir e, mali bir tablo çıkardı. Ortalama e, iki bin iki yüz gibi aylık bir iki bin iki yüz pound gibi bir kazancım olması lazım ki bunun içerisinde kiramı ödeyebileyim, telefon faturamı ödeyebileyim, e, buranın council tax adı verilen işte belediye vergisi diyeyim ben size, e, ve elektrik, su, gaz kullan, evde gaz yok, elektrikle ısınıyoruz. Elektrik, su faturalarımı ödeyebileyim. İşte gıda, giyim, bunları karşılayabileyim. Bunlar da içerisinde. Hem bunları yani hem aileme bakabileceğim hem de e, kar elde edebileceğim bir e, ortalama bir fiyat çıkardı. Bu da iki bin iki yüz pound. E, ama ben de sordum tabii haklı olarak. Şu anda Covid dönemindeyiz. Ben bu parayı nasıl kazanabilirim? Hele insanlar beni tanımıyor. Üstüne üstlük bir de İngilizcem yok. E, tabii ki dedi bu hem bir adaptasyon süreci hem de tabii ki bazı sıkıntılar karşınıza çıkacak. Bu anlamda e, İngiltere hükümeti ilk birkaç ay için e, neden olmadığı çok sorgulamaz. Genel bir yılın içerisinde bakar. Bir yıl içerisinde benim genel olarak bir yükselişim mevzu bahisse yine olumlu vize sonuçlanması oluyormuş. Ee, belki ilk etapta üç yıl uzatma vermez de bir yıl uzatma verir. Sonrasında tekrar sizin mali e, muhasebenize bakaraktan üç yıla kadar uzatabiliyormuş. Bunları söyledim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bu arada güzel dönüşler de alıyorum YouTube üzerinden. Ee, zahmet edip yazan, e, beğenen, abone olan herkese canı gönülden teşekkür ediyorum. Şimdilik hoşça kalın. Görüşürüz.